Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Bugün GTA 5 oynuyoruz. Hadi bakayım. Hoppa. Ambulans arabasını aldım. Var ya, çılgın gibi giderim şimdi. Hop. Haydi Bekri başlayacak. Hadi bakayım, görevimize başladık. Polisler peşimizde. Hadi bakayım. Bugünkü görevim polisler peşimde olmak. Ben de onlardan kaçacağım. Hadi bakayım. Of. Bak, polisler orada. Haydi gazla. Ambulans arabası çok iyi gitmiyor ki. Hızlı gider de şimdi çok basarsak var ya, çok tam speed gider. Allah, kaç kaç. <gasps> Banka arabası. Durun durun. Bunu çalmam lazım. Ben hırsız. Hadi bakayım. Ana. Gel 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 gel. Gel. İçinde para var. Bunun. Hadi lütfen. Lütfen benim ya. Gerçekten de içinde para var. Hadi bakayım. Hadi. Bu görevli gördünüz mü? Ay.
Görevli.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım bugün.
Bakın, içeride kasa var. Artık ben hırsız olduğum için banka arabasını çaldım. Çok önemli. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Kaza yapıyor. Dur. Ay. Allah. Polisler oradaydı. Polisler orada.
Polisler peşimde.
Evet. Ha, şimdi heyecanlanınca çok feci bağıracak. Polislerden hala kaçıyorum. Beni bulamayacak yer neresi acaba? Geliyor. Bunu herkes sormuş. Hadi bakalım gidelim. Hadi bakayım. Bu arada ormanlığa gidiyoruz. Ormanlıkta hayatta polis bile bulamaz beni. Gördüğünüz gibi şehrimiz çok büyük olduğu için.
Allah. Hayır hayır hayır. Allah. Çok az canım kaldı. Dur arabam, arabam. Banka arabası. Ana. Patlamış.
Patlamış.
Yani Tarzan gibi gideceğiz şimdi. Dur dur şuradan. Heh.
Arkadaşlar bu oyun bayağı iyi.
Güzel mi?
Evet, çok güzel. Oynayın kesinlikle.
Evet.
Bence herkes de oynamış. Kesinlikle yani.
Gördüğünüz gibi koşma taktiği. Bakın şimdi 1, 2, 3. Şimdi biraz yorulduğu için. Bu arada yorulabiliyor. Bakın koşunca. Şimdi koşacağım. Gördüğünüz gibi koşuyorum. Haydi bakayım. Hayır, denize atlayacağım şimdi var ya. Hoppa.
Bu deniz değil ki. Şelal bilmem ne. Ama deniz değil bu.
Öğretmen. Öğretmen. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Bana yanlışlıkla. Size yanlışlıkla öğretmenim diyor.
Bakın üzebiliyorum.
Üze?
Üzebiliyorum.
Üzebiliyorsun.
Evet. Tabii.
Yüzmeye.
Yıkmayayım çünkü.
Yüzmeye değil yani.
<laughs> Bakın içeride balıklar var.
Yüzmeye. Arkadaşlar Bekri üzmeye çok biliyor. Gerçekten çok iyi üzüyor.
Evet.
Yüzmeye biliyorum.
Bakın bakın bakın. Suda zıplıyorum. Bunu hayatta birisi yapamaz.
Zıplıyorum.
Hiç kimse yapamaz bunu.
Arkadaşlar kusura bakmayın yani.
Bakın bakın. Şuradan çık. Böyle gidiyorum. Arkadaşlar videomuzu ileride bitireceğiz. Hadi biraz ileriye gidelim.
Çok güzel bir manzara var gerçekten. Aşırı güzel.
Güneş manzaralı bir yer.
Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Buradan çıktık arkadaşlar.
Haydi bakayım.
Buraya geldik.
Ay çok güzel bir yerler var burada gerçekten.
Bu arada videoyu bitireceğim. Sabaha kadar oynayacağım. <laughs> Dur.
Motoru alalım.
Ya.
Motor abi.
<laughs> Abi bana bekle abi.
Abi mi ablam mı? Bu kim?
Abi.
Kız değil mi?
Abi.
Saçı uzun ama.
<laughs> Bunlar böyle yapıyor kendisini. Ya abi ne olur Allah. Hadi.
He he, burada burada burada. Dur.
<laughs>
Ya biliyorlar, hırsız olduğumuzu biliyorlar zaten.
Hadi ver abi.
Ay bu nasıl bir adam ya?
Hadi. Hoppa. Hadi hadi hadi. Motorlar çok hızlı he.
Evet bayağı güzel.
Biraz gezelim.
Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir manzaralar var böyle motorda. Sanki gerçekçi gibi, her şey içinde gerçekçi gibi ya.
Hoppa.
Oha. O kadar hızlı mı?
Evet.
Yavaş, sakin ol.
Hadi hadi.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir manzara bakın ya. Bayıldım. Sanki böyle denize gidiyoruz.
Evet.
Deniz yoldaki gibi.
Allah. Motordan düştüm. Öğlene kadar bu videoyu bitireceğim. Ay motorda kaza yapıyorum ya. Çok az canım kaldı. Hadi şehre. Ya.
Öldün inşallah.
Ölmedim.
Tamam, inşallah biraz sonra ölürsün. <laughs>
Hadi. Motoru yavaş.
Aa bakın denize bakın ya. İstanbul'a benzettim bunu.
<laughs> Allah. Bunlar nasıl gidiyor? Benim gibi çılgın gidiyorlar. Ya kaza yapmayayım ya lütfen. Öyle videoyu bitirmek istemiyorum. Bu güzel manzarayı bitirmek ister misin?
<laughs> İstemiyorum tabii ki.
Öğlene kadar bu film. Oha!
Oha. Bu nasıl bir manzara?
Çok hızlı gidiyorlar manzara.
Bu nasıl bir manzara ya?
Motor çetesi.
Aşırı güzel. Aşırı güzel. Hayaldeki gibi.
Çık lan kardeş çık.
Bayıldım bu yerlere ya. Ya ne kadar güzel ya. Cennet gibi ya.
Hadi. Şehre geldi. Şehrin meydanına geleceğim.
Evet arkadaşlar.
Meydaya gidiyorum. Bakın bakın bakın.
Oha.
<laughs> Hadi bakayım. Hadi hızlan. Hop. Son canım, son canım. Yanıyor, yanıyor canım.
Canımı alıyor her gece.
Öldüğüm sonra hemen video bitirmeyeceğiz. Öleceğim, geleceğim ambulansın böyle karşısına sonra
Bence şimdi bitirelim videoyu.
Neden? Neden?
Bence çok uzun oldu. Arkadaşlar, bence şu anda videomuz bitsin. Çünkü bayağı güzel oldu ya.
Hayır. Dur dur. Hızlı gideceğim.
Bayağı güzel.
Manzara manzara manzara.
Bayağı uzun oldu. Tamam hadi. Bayağı uzun oldu ama.
Manzaranın deniziyle.
Oha. Lan kendini öldürdün sonra. Ha, ölmedin hala. Evet arkadaşlar, umarım videoyu...
Durun durun. Şuraya gel.
Ya hadi.
Ya güzel manzaraya geleceğim ya.
Tamam.
Buraya değil, buraya değil, devam edeceğim.
<laughs>
<laughs> Buraya da değil, buraya da.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu...
Hayır, burayı bitirmeyeceğiz daha.
Şaka şaka. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz.
Hayır.
Video böyle bayağı uzun ve güzel oldu gerçekten. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.